Evet çocuklar, şimdi kalın kenarlı merceğe deneyelim bakalım. Paralel ışık demetin önüne kalın kenarlı merceğimizi bıraktım. Bak ne oldu?
Dağıttı.
Dağıttı.
Işığı da.
Böyle bir geniş bir alan aydınlandı değil mi?
Işığı dağıttı. Evet.
Evet.
Bir daha deneyelim mi?
Evet.
Evet.
Bak. Gördük mü?
Evet.
Evet.
Paralel geldi. Işık ne oldu?
Dağıldı.
Dağılarak kırıldı. Bu da ışığı kırıyor. Ama bu ışığı ne yapıyor?
Dağıtarak
Dağıtıyor.
Dağıtarak.
kırıyor.
Demek ki kalın kenarlı mercek ışığı dağıtarak kırıyor. Peki hocam bunun odak noktası nerede? Bunun odak noktası çocuklar bu dağılan ışıkların uzantısı. Yani merceğin arka tarafını tam olarak gözükmüyor ama şuralarda bir yerde kesişiyor bu uzantılar, tamam mı? Demek ki kalın kenarlı merceğin, hatta bakın biraz belli, oynattım. Görüyor musunuz?
Evet.
Bak şurası tam. Gördük mü?
Evet.
O kırılan ışınların uzantısı merceğin arkasında şu anda. Herkes görüyor mu o noktayı?
Evet.
Tam şurası. Çok güzel oluştu gerçekten. Tamamdır.